Ben çok sevdim seni.
Ben de seni. Derinden.
Durmadı ya, durmuyor kadın, durmuyor. Söylemeyecek misin? Boran ne olacak? Annesi yanında da değil. Olacak, o hayata tutunacak. Bora nasıl? Çok saçma değil mi?
Sadakat sadakat benim kızım kayıp kızım.
Sana ne oğlum benim karımda ha?
Abi.
Kim o Zerrin? Adam kim?
Sen öldürdün kadını. Ne biliyordu Sadakat?
Onun için can vereceğim kişiden çok uzakta. Aynı Ecmel'e benziyor. Anne ben senin için ölüme giderim. Ama şu anda karşımda duran kişi...
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.